Kükürtü tarımda ön plana çıkarıyorsunuz. Sadece tarım değil, kozmetikte arka fonda görüyorum.
Aynen.
Buyurun, tanıyalım sizleri, firmanızı.
Estağfurullah. İsmimiz Volkan. Firmamız yeni kurulan, yeni oluşan çok ortaklı bir arkadaşlar grubuyuz. Bender Bey, Murat Bey, Yusuf Bey ve diğer bir Murat diye bir arkadaşımız var. Sedrettin Beylerle beraber sektörel anlamda yeniyiz. Ama katma değeriyle, kullanılabilirliğiyle çok güzel şeyler üretmeye çalışıyoruz ve planlıyoruz. Bu meydanda da fuarda yer alalım istedik. Çiftçiye hizmet vermek için buradayız.
Kükürt çok eski yıllardan, zamanlardan beri zaten bilinen, kullanılan bir şey. Fakat son zamanlardaki kullanım alanlarını özellikle granülden mikronize dediğimiz çapını küçülterek kullanım yelpazesini çok genişlettik. ODES kükürt olarak, ODES tarım olarak şu anda bu yelpazede ürün gamını üreten tek firmayız diyebiliriz. Lastik sanayiden, yani kauçuk sanayiden kağıt sanayiye, tarımdan, kauçuktan ilaç kozmetiğine kadar kullanılabilen, artı tarımda da gübrenin şu anda olmazsa olmaz ham maddesi niteliğinde bir ürünü piyasalarımıza sunmak üzere bu oluşumu gerçekleştirdik arkadaşlarımızla beraber.
Bunun birkaç tane kullanımı özelliğini belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Özellikle bir çiftçimizi bilinçlendirmek adına Türkiye'deki Karadeniz bölgesi hariç genel anlamda toprak pH seviyesinin 8-8,5 civarında olduğunu düşünürsek ve toprağın en verimli halinin de 6,5-7 civarlarındaki bir pH seviyesi olduğunu düşünürsek, kükürdün topraklarımızın verimliliğini arttırmak konusundaki gerekliliğini öğretmemiz gerekiyor. Hem ziraatçilerimize ya da ziraatçilerimize bu konuda daha fazla çiftçimize destek vermesi adına, bilgilendirmesi adına bir ilerleme kaydetmelerini sağlamamız gerekiyor. Şu andaki gözlemimiz, özellikle fuar ortamındaki gözlemimizde çiftçimizin bu konuda yeterli bilgiye sahip olmadığını, kulaktan dolma bilgilerle ancak bir şeyler ulaşmaya çalıştıklarını görüyoruz. Bu anlamda ziraatçilerimize çok ciddi iş düştüğünü anlıyoruz.
Toprak düzenleyici veya toprağı kimyasallardan arındıran, tava getiren
Kabartan, havalandıran, kirecini, kireç önleyici, pH dengeleyici, aynı zamanda yağmurdan veya yeraltı sularından kaynaklı kireç, demir oluşumlarını önleyici, toprağı kabartan bir ürün.
Evet.
Bitkinin, ürünün minerallere, kendi kullanabileceği etkişenlere daha rahat ulaşabilmesi için halk arasında tabir edilen toprağın patlatılması olayında kükürt şu anda ön planda bulunuyor. pH değerini düşürerek bitkinin ve toprağın daha çabuk minerallere erişmesini sağlatıyoruz.
Şu an Akdeniz bölgesinde özellikle örtülü seracılıkta muazzam bir şekilde ham haliyle kullanılıyor. Yani içerisine karışım olmadan kullanıldığını bilgimiz dahilinde.
Hepimiz araştırmalarımız sonucunda kükürdün kullanımla arz ve talep arasındaki dengenin çok fazla olduğunu görünce ve kükürdün gerçekten ham madde babında da kullanım özelliklerinin çok farklı alanlara yayıldığını fark edince pazardaki boşluğu doldurmak mantığıyla da diyebileceğimiz, aynı zamanda da hizmet kalitesini önde tutmak kaydıyla böyle bir oluşum içerisine giriştik diyebiliriz yani.
Özellikle üretmeyi planladığımız kükürdün mikronizasyon noktasında tüm endüstri ve tüm tarımda çok fazla alanda kullanılabilirliğini fark ettik. Fakat Türkiye'de bu mikronajlarda çalışan firmanın da olmadı ya da bir iki tane dışarıdan ithalle bu ürünü sağladıklarını öğrendik. Burada bir boşluk olduğunu keşfettik. Arkadaşım dediği gibi onun üzerinden de bu konu üzerine çalışmaya karar verdik.
Evet, fuardan diyorlar.
Evet.
Fuar gayet güzel. Beklediğimizin üzerinde gerçekten bir talep ve özellikle yeni firma olmamıza rağmen bir talep gördük. Fakat Murat arkadaşımız da dediği gibi bu talebin içerisinde özellikle çiftçilerimizin gerçekten bilinçlendirilmesi gerektiği kanısına vardık. Bu konuda çalışmalar yapacağız, seminerler düzeceğiz, köy kahvehanelerde gidip konuşmalar yapabileceğiz gibi. Fakat şunu belirtmek istiyorum, çiftçimize katma değer olarak tarımsal alanda öne çıkartırsak olayı anlatmamız gereken şeylerden bazıları nedense Türkiye şartlarında şu anda kullanılan diğer isim vermeyeceğim firmaların çiftçinin hem cebine kalacak para anlamında hem kullanacağı zaman anlamında neden katma değer katmadıklarını düşünüp biz bu konuda çok güzel bir çalışma yaptık. Şu an bizim ürünlerimiz çiftçiye hem zaman yani toprağın pH'ının düzenlenme zamanı olarak daha çok gerilere çektik ve daha az bir miktar ürünle daha fazla performans, daha fazla alana yayılma hizmetiyle çiftçilerimizi bilinçlendirip böyle de bir tarımsal alana katma değeri sunacağımıza inanıyoruz inşallah.
Devamında ben birkaç nokta daha belirtmek istiyorum. Şimdi firma olarak sertifikalı nadir firmalardan birisiyiz. Aynı zamanda mikron aralığı olarak da en düşük mikronu üretebilecek birkaç tane firmadan birisiyiz. En düşük mikronu da elde ettiğimiz zaman inşallah savunma sanayinde kullanılabilir bir ürün olacak. Yani barut sanayinde kullanılıyor, silah sanayinde ve savunma sanayinde, Türkiye'nin savunma sanayinde yer alacağız inşallah ya zaman içerisinde.
Evet, bu yolculukta başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.